Öyle bir oyun düşünün ki yatıyorsunuz, kalkıyorsunuz, debeleniyorsunuz ve bunun hepsini size hissettiriyor. İnsanlar size garip garip tip tip ters ters bakabiliyor. Bazıları sizi kendi keyif ve bağımlılıkları için bir süre bekletebiliyor sizinle konuşmadan önce.
Dex had a load to say about you. Called you professional, effective, and trustworthy. I hope he wasn't
Oyunumuzun asıl mevzusu bu, hikaye tarafının. Belli bir yetenek ağacınız var. Bu yetenek ağacındaki geliştirmeyi seçtiğiniz perkler size ana hikayenin bazı kısımlarında destek sağlıyor. Söyleyebileceğiniz şeylerin genişliği, çapı artıyor ve bu çap size bazı
Have I asked you to do that?
No, I just thought that seemed
koşullarda çok büyük yarar sağlasa da bazı koşullarda dezavantaj sağlıyor.
Who asked you to?
Excuse me?
Çünkü ne dediğinizi bilmeniz gerekiyor.
I know damn well it wasn't me. Who was it? A word of advice, if I may. Do only what you're told to do. Now, what was that room number?
You'll be in the Lapis Lazuli suite on level forty-two.
Bu oyunun en sevdiğim kısımlarından bir tanesi hareketlerin inanılmaz güzel yapılmış olması. Yani tasarımı açısından eğilme, kalkma vesaire çok estetik ve yumuşak hareketleri var. Ve bunu sağlamak gerçekten kolay değil. Biliyorum bu oyun çok sıkıntılı bir şekilde çıktı ama gerçekten bu yumuşak hareketleri çok iyi yapmışlar.
Feel anything?
Orijinallik çok güzel. İnsanların ya da insan robot karışımı şeylerinin size bakışları vesaire. İnsanların oturuşu inanılmaz güzel yapılmış yani. Bir bacağını altına kıvırması vesaire, yani bunu çok oyunda göremezsiniz. Veya insanların size karşı olmaması gereken bir durumda takındıkları tavır inanılmaz güzel tasarlanmış.
Hold on. Got something. Care to explain why you're bringing military equipment onto the premises into Konpeki Plaza?
Yani mimikler, o kaşın kalkması, bakalım senden ne çıkacak gibi bir
We're arms dealers.
Excuse me?
yüz ifadesi, yan bakma gibi gibi.
Ah, you are here to see Taki-san, am I right? Please, accept my apologies for the confusion.
This should only take a moment, sir.
Bir de bu altyazıyı çevirme mevzusuna gerçekten bayıldım. İnanılmaz güzel yapılmış yani. Kimin aklına geldi bilmiyorum ama bayağı hoş olmuş. E tabi bu kadar saydığımız özellikten sonra ara sahnelerin de kötü olmasını bekleyemezsiniz. İnanılmaz güzel ara sahneler var. Yavaş yavaş, hızlı hızlı, kimi zaman çok fazla konuşma dönerek ama yani hikayeye o kadar bağlıyor ki oyun sizi. Artık hani dışarıda gezmek istemiyorsunuz. Açık dünyasında oyunun gezmek istemiyorsunuz yani. Oyunun sadece size başlangıcını söyleyeceğim. Başlangıcını anlatacağım ve bu şekilde bir inceleme olacak bu.
Umarım oynamadıysanız bir gün oynarsınız. Gerçekten çok keyifli bir oyun. Japon abilerin odalarından bir çip çaldık. Bu çiple birlikte kaçmaya çalışıyoruz. Lakin bu soğutucu kasa zarar gördü düştüğümüz için ve çipi soğutmuyor. Bizim arkadaşımız da alıyor çipi, kendine takıveriyor. Çünkü daha iyi bir ortam gerekiyor bunu soğutmak ve güvenli tutmak için. Lakin biz bölgeden çıktığım, çıkarken arkadaşımız yaralanıyor ve çipi diyor ki bunu sen taşımalısın. Çünkü ben gideceğim. Çipi bize veriyor ve kendisine veda ediyoruz. İşverenin yanına geliyoruz.
Go get yourself cleaned up.
Neyse el yüz bir abdest falan derken kendimize geliyoruz. Şöyle bir aynaya bakıyoruz. Lan ne oldu acaba az önce derken ihanet tabii ki.
All right then. Can't risk it, V. Remember our first convo?
Tabii ki de ihanet.
Seems I've chosen the quiet life after all.
I'll fucking kill you!
No blaze of glory for me.
İhanete uğradıktan sonra bir rüya gibi bir şey görmeye başlıyoruz. Aslına bakarsan buranın daha öncesi var. Ama sen oyna istediğim için buraları anlatmadan veya göstermeden geçmeyi tercih ettim. Şöyle ki bizim rüyamızda bize Silverhand Johnny diye sesleniyorlar. Bir bölgeye gidiyorsun, bir görevi yapıyorsun. Helikopterle bölgeden uzaklaşacakken işler patlıyor. Bir adam geliyor ve rüyamızdaki o Johnny'nin öldüğüne şahit oluyoruz. Daha doğrusu yaralandığına. Sonrasında şehre şöyle bir yattığımız yerden bakarken bir bakıyoruz ki karşımızda bir amca, hem de Asyalı. Kadın sana sitem ediyor işte, sen benim kocamı öldürdün bilmem ne vesaire vesaire diye. Sonra sana diyorlar ki ölümden daha kötü şeyler de var dünyada. Yani seni sadece öldürmeyeceğiz. Seni kendi projemize de dahil edeceğiz aynı zamanda. Hem öldüreceğiz hem de bizim projemizde olacaksın. Ve burada bitiyor. Ölmediğini fark ediyorsun. Çöplüktesin. Yani hurdalık gibi bir yerdesin ve sürünerek kendini kurtarmaya çalışırken buluyorsun birden kendini. Sonuç olarak her gün kafaya yenen mermi öldürmüyor arkadaşlar. Bunu da Gördük. Bizim işvericimizi buluyorlar. Ona bizi nereye attığını soruyorlar. Ve peşimize adamları takıyorlar. Sonra güvenlik geliyor. İşverenimizle birlikte. Olduğumuz yerde bizi buluyor. Akabinde kaçırılıyoruz. Yani buradan da şunu anlayabiliriz ki ölüm her zaman kurtuluş değil. Sonra bayılmışız, kalkıyoruz. Bir bakıyoruz ki abi bizimki bizi kaçıran adam yaralı. E nasıl oluyor bu iş? Derken bize bir iyileştirici şey veriliyor. Onu arabadan aşağı atarken ki tasvip etmiyorum bunu. Kırmızı gözlü şeytanlar geliyor, bizi avlamaya çalışıyor. Atlatıyoruz, kurtuluyoruz. Araba pert, biz pertiz, adam da pert. Zaten kırmızı gözlüler çoktan perişan olmuş. Akabinde işte akıllı taksiyi <laughs> çağırıyoruz ve bizi kurtarmasını istiyoruz. A I o kadar gelişmiş ki kendi kendine taksi çağırabiliyor, konuşabiliyor, ameliyat için yardımcı olabiliyor. Yani inanılmaz düşünülmüş bir şey bu arada yani. Bu oyun çıktığı zaman A I bu kadar gelişmiş bir A I değildi sonuç olarak ve çok ileri görüşlülük denilebilir şu sahneler için.
I need to rest.
That your blood? Misty!
Neyse bizim abi doktora geliyoruz. Ameliyat vesaire bilmem ne.
I know what I'm doing.
Kendimize gelmeye çalışıyoruz. Bu arada şu adam var ya, gerçek bir dost ya. Şu oyunda bu adamdan iyi dost bulamazsınız büyük ihtimalle. Yani şu sahneden sonra ben bundan başkasına gönüllü olarak gidip işte sibernetik falan meselelerini hiçbir şekilde geliştirmedim yani. Sadece bu adama par- paramı verdim. <laughs> Bu adamdan başka kimseye güvenmedim falan yani. Evet, ilk temas.
Need a smoke.
Harika bir sahne.
Where'd you stash yours?
Don't smoke.
Then go out and get some. Just need one last one.
Jesus fucking Christ, man.
The fuck kind of droid toy are you supposed to be?
Fucking ghost off!
Sonra sana oyun kurdukları gibi bu Japon arkadaşımıza da oyun kurduklarını anlıyorsun. Akıl alışverişi yapmaya başlıyorsun. Birlikte kar çalışıp çalışmayacağımıza karar vermeye çalışıyorsun. Akabinde bu da tabii ki bir seçim. Belli bir yere kadar. Yani oyun o kadar güzel ki her şeyi sana bırakıyor. Yani kimle çalışmak istersin, nasıl bir yol izlemek istersin, kötü sonuçlar mı seçeceksin yoksa iyi sonuçlardan mı odaklanıp gideceksin, her şeyi sana bırakıyor. Ama tabii ki de belli Hikayenin belli bir kısmı devam etmesi gerektiği için bazı kısımları mecburi seçimler olarak devam ettiriyor. Her oyunda olduğu gibi. Yani hikayesi güzel, kendi güzel, oynanış güzel. Umarım herkes bir gün bu oyunu oynayabilir. Yani gerçekten söylüyorum. Tüm kalbimle. Şu deneyimi herkesin yaşamasını istiyorum Türkiye'de. Çünkü yan karakterlerden tut, ana hikaye, her şey birbirine bağlı ve inanılmaz güzel olmuş. Yani grafiklerden bahsetmiyorum bile. Umarım bunu izliyorsan bir gün sen de bu oyunu oynayabilirsin. Teşekkürler.